Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere bir banka ekstresinden verilerin alınıp düzenlenmesiyle ilgili bir çalışma yapmak istiyorum. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi hem kurumsal hem bireysel anlamda bu tür P D F dokümanları karşımıza gelmekte ve bunları çeşitli bölümlerine alarak Excel ortamına aktarmak söz konusu olmakta. Bakın burada bu bölümünü seçebilirim veya özellikle dikkat edin, bakın alt tuşuna basarak klavyemin istediğim sütunları seçebilirim. Yani çok sayıda veri alacağım. Bunu Word ortamında numaralandırılmış veya tablarla, boşluklarla yazılmış dokümanlarda kullanabilirsiniz. Normal seçim yapmıyorum. Alt tuşuna basıyorum. Bir sütunun altından başlıyorum. Bakın sadece istediğim sütunları seçiyorum. Kontrol C ettim, yaptım ve Excel ortamında belli bir yere yapıştırdım. Şöyle biraz açayım. Biraz sonra anlatacağım fonksiyonları. E şimdi bu geldi ama tarihleri ayırmam lazım, açıklamaları ayırmam lazım, paraları ayırmam lazım. O zaman ne yapıyoruz? Yapacağımız yöntemlerden bir tanesi metni sütuna çevir, text to columns. Nerede? Veride. Hemen gidiyorum. Sınırlandırılmış biliyorsunuz virgülden, boşluktan yapar. Ancak bizim burada amacımız şu tarihleri ayırmak. Sabite, fix bit'e gideyim. Bakın gördü tarihlerimi. Tarihi seçiyorum. Ayırdım. Çok güzel. Tarihleri doğru bir şekilde ayırdığını düşünüyorum. Peki şimdi sayıları nasıl ayıracağız? Yani şuradan elli dokuzu ayıralım. Arkadaşlar bunun da birçok yöntem olabilir. Biliyorsunuz boşlukların bulunmasıyla ilgili çok çalışmam. Birinci kelime, ikinci kelime falan filan. Ee, burada metin fonksiyonlarla oynayacağız. Farklı farklı yöntemler kullanacağız. Uzunluklarının bulunması, boşlukların türetilmesi vesaire. Şimdi kullanabileceğimiz şeylere bakın. Bir kere sağ kısmı alacağımıza göre boşluktan sağdan right'ı kullanacağız. Peki ee, bir de bizim buradaki boşlukları bakın, boşlukları daha uzun boşluklarla türetsek kendi uzunluğu kadar boşluklarla türetilmiş bir yerde daha sonra en sağdaki uzunluk kadarını alsak, e, şimdi detaylı bir şekilde yapacağım. Demek ki bir şeyi türetmek, işte yinele A diyorsunuz, kaç tane, on tane İngilizce strip. Burada boşluk türeteceğiz. Yine kırplarla bu boşlukları daha sonra temizleyeceğiz. Uzunluk da bu metin kadar uzunluk anlamına gelecek. Dediğim gibi farklı kombinasyon olabilir ama yerine koy, bir şeyi bir şeyle değiştirmek, boşlukları temizlemek, istediğimiz kadar üretmek, ondan sonra uzunluğunu bulmak, sağdan da kesmek anlamına gelecek. Bakın şimdi beraber yapalım. Şimdi e, şu yerine koyu bir e, öğrenelim. Substitute İngilizcesi. Tarihleri ayırdım. Tarihlerle işim yok. <clears throat> Yerine koy. Neyin yerine koy? Bunun yerine koy. Ondan sonra ne koymak istiyorum? Ondan sonra boşluklar yerine e, Ali koymak istiyorum. Tamam. Bakın boşluklar yerine Ali koymak istiyorum. Bunu öğrenmiş olalım. Peki yineleyi öğrenelim. Repeat. <clears throat> Bir metinden yinele. Atıyorum e, boşluktan yinele. Kaç kere yinele? on kere yinele. Tabii şu anda on tane boşluk üretecek, görünmeyecek. Ama ne yapabilirdik? Bana A üret on tane. Hatırlarsanız bunu bakarsınız stop kodunu belli bir şeye tanımlama. Uzunluk eksi on eksi uzunluk kadar sıfır koy. Başını önüne gibi kullanımlarım vardır. Bakarsınız metin işlemlerde yine rep fonksiyonu diye aratırırsınız. Çok kullandığımız, sevdiğimiz bir fonksiyon. Peki şöyle bir şey yapsak. Ee, değiştir. Neyi? E, çok özür dilerim, değiştirdi. Yerine koy. Değiştirin amacı farklı. Belli bir yerdeki belli bir karakteri değişiyor. Yerine koy. Bunun yerine koy. Eski metinimiz boşluklar. Yinele. Ondan sonra boşlukların yerine yine boşluk koyacağım. Ne kadar? Uzunluğu kadar. Buradaki amaç şu. Bu metni boşluklarından parçalayarak uzunluklara çok büyük bir metin elde etmek. Ve tamam. Sonra sağdaki boşluk kadar kısmını almak. Esprisi o arkadaşlar. Ondan sonra şimdi parça parça yapıyoruz zaten. Ondan sonra bakın e, üretti. Görmüş olduğunuz gibi bu e, sağdaki uzunluk kadarını almak demek bunu almak. Trimlerde kesmek demek sağdaki kısmı almak demek. O zaman gidiyorum hemen sağdan geliyorum right. E, sağdan git al. Ne kadar alacağım? E, belli ki on, yirmi, otuz alacağım ama uzunlukla olayı kontrol ettiğimiz için uzunluk kadar alabileceğiz. Kendisinin uzunluğu kadar alındı. E, e, çok uzun bir kelime oldu bakın. E, trim ne işe yarıyordu? Kırp ne işe yarıyordu? Boşlukların alınmasıydı. Bakın böylelikle arkadaşlar sayıları buldum. Peki bu sayı mıdır? Toplanır mı? Endişe etmeyin. Toplanabilir veya toplanmaz. Bakalım şimdi. Topla. Ondan sonra büyük ihtimalle toplamayacaktır. Tamam, toplamasın. Bakın bir numaramız daha var. Çarpı bir.
Onları sayıya geçir, çevirdim. Buyurun, toplamımız dört yüz otuz beş lira harcamışız ee, on günde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde e, yaptık. Bir farklı versiyonu da yapmak isterim bu tür ekstra operasyonlarından. Ama dediğim gibi metin işlemlerine yönelik, metin fonksiyon numaralarına yönelik çok sayıda videom fonksiyonum var. Bunlara bakarsanız bunların hepsini türeterek yapmak. Bunlar artık hani ben formül oyunları diyorum. Formülle ilgili atraksiyonlar diyorum. Çok da örneklerimiz vardır. O ne yapıyor, o neyi bana veriyor gibi aşama aşama düşünebilirsiniz. Bir başka çalışmayı da şöyle sizlere göstermek isterim. Sanıyorum fonksiyonda anlaşılmayacak bir şey yok. Eğer e, büyütmek gerekiyorsa büyütelim. E, bu kırp sağdan yerine koy. Ondan sonra yinele, baştan geleyim. Kırp sağdan yerine koy. Ee, yinele, yinele, yinele. Ama görmüş olduğunuz gibi aşama aşama yaptığım için aşama aşama yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir başka çalışmayı da şöyle size göstermek isterim. Bakın e, burada da şöyle bir şey var. Şöyle yapayım. E, içindeki komisyon tutarını bulmak istiyoruz. Ha, şimdi burada bilemeyiz. Burada üç harfli insan var, bir harfli insan var. Ondan sonra hani kaçıncı kelime, ikinci, üçüncüyü bul mantığımız olabilir ama o da uymayabilir. O zaman içindeki komisyon kelimesini buldursak. Biliyorsunuz onu nasıl yapıyoruz? Bakın. Ee, bul fonksiyonumuz. Biliyorsunuz bul ne yapıyor? Örneğin bul A dersem o zaman M bul diyebilirsiniz. Büyük harf küçük harf ayrımı yapmak. Neyi bul? A'yı bul. Nerede bul? Bakın şimdi bana bir sayı verecek. Birinci karakteri e, şey anlamında. Birinci karakteri Ali anlamında. Ondan sonra bunlarda da e, arkadaşlar çok güzel bulamadı. Aslında var A. O zaman M bul. Çok güzel. Search İngilizcesi. Bakın A'ların bulunduğu, A olmayan birisi olsaydı şuradaki insanın adını e, sadece e, Sevim e, yeni yazalım. Bakalım. Bunda da yok anlamına gelir. Demek ki bir karakter varsa onda bunu bularak verecek. Çok güzel. Ama bizim burada amacımız şeyi bulmak değil. E, içindeki ayrı komisyonun geçtiği yeri bulmak. Buraya komisyon yazıyorum.
Küçük harf büyük harf fark etmeyecek. Çünkü bul ve m bulun farkı. İngilizcelerinde yazmamı isterseniz hemen yazarım. Find ve search. Bul, m bul. İngilizceleri find ve search. Evet. Peki yirmi üçüncü karakterde komisyon yazıyor. Komisyon kendisi kaç tane harf? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birinciden sonra bul gibi. Bakın e, demek ki bunu alacağım. Ondan sonra e, bir şeye gidebiliriz değil mi? Parça ala gidebiliriz. Bakın. Parça al. Onu da hemen yazalım. Mid oluyor İngilizcesi. Parça al. E, metin bu. Bunun e, komisyonu bulunduğu yer artı on bir. Neden artı on bir dedim arkadaşlar? E, çünkü komisyondan sonra beş, altı, yedi, sekiz, bu hazır böyle bir iki nokta. on birden sonra on karakter al. İşte o sayı ne kadarsa. yirmi diyeyim yani çok büyük bir rakam varsa. Ondan sonra evet bakın beş otuz dört, ondan sonra beş otuz dört oldu. Demek ki artı on bir fazla geldi. on olacak. Evet. Buldum. Paraları buldum görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ne yapabiliriz? Burada da ikinci virgüle kadar olan kısmı almak şeklinde, yani şuradan ikinci virgüle kadar olan kısmı almak şeklinde de e, o parayı da oradan çıkaracağız. Şimdi beraber yapalım arkadaşlar. E, burada kullandığımız fonksiyonları hemen şöyle sizlere eklemek isterim. Bul, m bul, ondan sonra parça al. E, bunlar kullanacağız. İngilizcesi e, find, search ve e, mid arkadaşlar. Hemen bunları yazalım. Fonksiyonumuzu tekrardan e, gösterelim. Buraya kadar yaptığımız işlemi. Peki e, devam edelim. Şimdi amacımız e, ikinci şeye kadar olanı bulmak. Şimdi bakın arkadaşlar, ben ne yapıyorum? E, bul diyeyim.
Neyi bul? Virgülü bul. Ve ondan sonra nerede bul? Burada bul. Demek ki üçüncü pozisyon benim birinci virgülün olduğu ama bakın tutturamıyoruz orada ikinci virgülün olduğu yere. Dikkat ederseniz bul fonksiyonunu şöyle açtığımızda iyice büyüteyim. Şuraya artık kısabilirim. Bakın açtım. Bul fonksiyonu virgülün bulunduğu yeri veriyor. Güzel. Ama başlangıç sayısı hep birden. Peki dikkat ederseniz bunu kopya aldım. Bir daha alayım size göstererek. Escape'e bastım. Tekrar açıyorum. Dikkat ederseniz burada başlangıç sayısı, bu formülü kopyalayıp buraya yapıştırdım. Artı bir dedim. Bu ne demek oluyor? Ee, bul baştan değil, birinciyi bulduğun yerden. Triki burada olduğu için tekrar göstereyim büyük. Normalde tırnağı bul, virgülü bul. Ama baştan bul, yani üç dedi. Hayır, birinciyi bulduğun yerden bir artısından bir fazla, yani üçte bulduysan dörtten başlayarak ara, ikinci virgülü bul anlamına geliyor arkadaşlar. Bu kullanımda bu. Evet, hepsi bu. Bu görmüş olduğunuz şey e, ikinci virgülün bulunduğu yere kadar. Peki ben o zaman şöyle yapsam, parça al, yani mid bundan e, birinden başla altıya kadar al dersem o kısmı almış olur muyum? Parasal kısmı. Heh, ondan sonra e, birden başla olursa bir tane eksi bir vereyim şuraya. Son virgüle ihtiyacım yok. Evet, e, bunu da çarparsam birle e, işte sizlere neyi bulmuş olacağım? Yine oradaki komisyonla elde edilmiş paraları. Topla dediğimde, sum yaptığımda e, bakalım aşağı kadar toplayacak mı? Evet, virgülleyelim. üç bin yedi yüz lirayı bulmuş olduk. Evet arkadaşlar, e, metin işlemleri başlı başına bir iş ve değişik çalışmalar yapmaya çalıştım. Birinci bölümde son kısmı bulduk. Burada da elimizde komisyon yazdıktan sonra içerisindeki komisyondan sonrayı bulmak, aşama aşama yaptım. Önce görüyorsunuz e, parçaladım bunu. E, komisyonu bulunduğu yerden, yani bir anlamda K'nın bulunduğu yere kadar geldikten sonra artı onda giderek tam şurayı bulmuş oldum bir anlamda. Orası Bana e, işte atıyorum on üç, on beş, yirmi neyse onu verdi. E, ondan sonra ondan başlayarak yirmi tane almış oldum. Karşıma bu çıktı. Ama bu benim işime yaramıyor. Ondan sonra tekrar bu bulduğumu ki aynı şekilde o fonksiyonu getirip buraya da yazabilirsiniz. E, ondan sonra e, elde edilen şey yani şu şurada e, şunun olduğu yere bu formülü çakarsak tek formülde halletmiş oluruz. Burada da ne yapmış olduk? Tamam. E, aynı şekilde bul durumuyla ne yapıyoruz? İşte virgül nerede? E, A nerede? V nerede? Fakat hep bul fonksiyonu nasıl çalışıyordu? Tekrardan sizlere açalım. Çünkü buradaki bütün atraksiyon bulla ilgili. Tırnak nere, virgül nerede? E, normalde üçte. Bakın bunu kaldırırsam ama bunu koyarsam buraya birinciyi bulduğundan bir sonradan sayarak ikinci virgül bu. Böylelikle bu ikisi arasında bir kelimeyi bulmak da söz konusu. Yani birinci boşluk, ikinci boşluğu bulup onun arasını almak da yine parçayla kullanılabilen tekniklerimizden bir tanesi. Bu şekilde de parasal kısmını bulmuş oldum. Amacımız neydi? Ekstreleri veya işte bankadan gelen Excel dosyası da olabilir. Bunların içerisinde yazanları almak, parçalamak, birleştirmek vesaire metin işlemlerle ilgili çalışmaları aslında çok fazla var. Bunları da daha da geliştirebiliriz. Evet arkadaşlar, diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.